Ay haberler çıkmış. Ne diyor orada ya? İzleyip bir bakayım. Merhabalar seyirciler. Ne diyor bu ya? Bugün büyük bir hırsız çıkmıştır. Fotoğrafı şöyledir, şöyle böyle. Nasıl fotoğrafı bir yakından bakayım. <gasps> Ne kadar fotoğrafı böyledir. Oo, geliyorlar, yakalanacağım. Hırsızlık yapmayı da çok seviyorum. Hihihi. Aa, ne yapıyorsun? Ay. Ay dışarıya çık. Ay, ay o neydi be? Aa, çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum. O hırsız benim evimde gelirse akşam. Zaten akşam bugün biraz İnşallah görmez. Ay hangi evi soysam bu evlerin hepsini soydum. Şuraya ev kaldı. Şurayı soyayım bari. Gelin bakalım. Hadi. Ya şuralarda bir yerlere bakalım. Herkes izleyecek. Çabuk gibi anahtarları buraları koy. Ah, bu da burada işte. Dur alayım şuradan. Ah, aldım. Şimdi kapıyı açayım. Çıt çıt çıt. Açtım. Gideyim. Ve girdim. Televizyonda beni izliyormuş.
Babaannemin sakızları nereye koydu?
Şimdi şuradan oh, burada altınları var, hepsini çalayım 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 çalayım. Ne gördüm ben orada? Camdan görebiliyorum şuradan. Ay. Ay. Orada ne var? Orada yatıyor. Çektim az kalsın. Televizyonda klip. Ay. Ay bu ne horlama sesi? Neyse gideyim bari uyuyayım bakayım. Ay bu ne? Bakayım. Ha, burada gerçekten hemen alayım. Oha çok güzel. Sessiz geçeyim burada. Oley çok güzel çok güzel çok güzel. Hemen gideyim. Ay sabah olmuş. <coughs> Kıyafetlerimi giyeyim bari. Ay, çok güzel oldu. Okula gidebilirim. Motorumu evde unuttum, hemen alayım. 2-3 tane şuradan para alayım. Paralarım nerede? Bir dakika ya. Ay bir şey oldu. Ben leke kaldım. Bir dakika şuraya bakayım. Paralarım yok. İyi, motorumu alayım bari. Polis motorum da yok. <laughs> Paralarım yok. Hemen polise gitmem gerek. Devam bu part 2'de. <laughs>